Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft oynayacağız ve bugün bu kez Wither'larla savaşacağız. Berkay, yapma oğlum, yapma, koyma koyma. Dur. Koyma koyma. Şimdi Berkay. Oğlum dur, oğlum dur. Dur bir dakika, bir dur.
Aa, sen ne kadar bir savaşçısın. Ay.
Lan spawn pointleri unuttuk. Lan gerizekalı mısın Berkay ya? Yapma ya. Yapma, vuracağım vuramıyorum. Şimdi arkadaşlar spawn pointlerimizi yapmamız gerekiyor. Berkay gel. Ver şu telefonu.
Verdim.
Ha. Tamamdır. Şimdi senin spawn pointini ayarlayacağım. Telefon da arada kapanmıyorsa. Ya bak. Nasıl yazılıyordu? Set. Ha şurada yazıyor. War. Arkadaşlar bir saniye. Bitti. Bitti. Bitti abi. Bitti abi. Bitti abi. Tamam. Okey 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 okey. Şimdi
Bak bende de var.
Az bir daha. Arkadaşlar, hayatta kalma moduna ayarlanacağız. Bunlar da Mevlana gibi dönüyorlar. Berkay, savaşalım, savaşalım. Savaş, savaş. Gel lan buraya, gel lan buraya. Babana gel. Babana. Oğlum totemi kullandık. Totem bir işe yaramadı. Totem bir işe yaramadı. Oğlum. Harbiden bu iş zor. Harbiden bu iş zor. Harbiden bu iş zor.
Bak. Demiştim. Hangisiniz lan? Abi. 100 kere öldürdüm abi. Arkadaşlar ben sen de vursana o gerizekalı Berkay. Gerizekalı Berkay. Vursana.
Hayır.
Bak. Gel şuraya. La. Bak. Vurma vurma. Kaçacağım. La kaçacağım kaçamıyor. Nerede şu bizimki? Dur lan bir dur. Dur. O şu öbürküler de daha vurmazsa. Az kaldı az. Orada orada orada. Orada orada orada. İşim bitti oğlum. Bak ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Lan! Lan iskelet çıkamadı. Allah belanızı vermesin. Allah belanızı vermesin. Senin ben yapacağın işin iskelet. Bitir. Bitir. Lan dur lan bir dur dur. Dur. Lan dur. Lan bir dur. Lan dur. Dur lan dur. Allah belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Değil mi? Az kaldı ölecek şimdi. Ölecek, ölecek, ölecek az kaldı. Bak. Işınlanıyor muyum ben? Ben ışınlanıyor muyum? Işınlanır gibi oldu. Ya! Bir öldürmen! La dur! La dur! Bak ya bir dur, bir dur Allah'ını seversen. Ya ışınlanıyorum sanıyorum. Şunun yanında ışınlansam. Bak dur orada dur. Dur orada aferin aferin orada dur orada. Orada dur. Aha öldü. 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 Seviye aldırtmadın lan. Sen de öldür Berkay onları. Hangisi bu herhalde?
Dur, oyuna yeni başladım. Dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Adamlar benden basketbol oynuyor. Lan oğlum. Lan dur. Bak çıkacağım, bak çıkacağım şimdi. Bak iskelet. Aferin lan iskeletler. Dostlarım benim. Dostumsunuz artık siz lan. Şu arkadaki iskelet yapıyor bak. Bir de şu öndeki. La adama vuramıyorum. Adama vuramıyorum. Netherite olsaydı var ya adamdır o. O adamdır ha. Alanı. Dur. La dur lan. Duruyor mu? Ha. Dur orada sen dur. Dur. Ha. Tamamdır öldü. Durmuyor ki bu da yerinde bak. İskelet spawner. Kılıcı bir yerime monte edeceğim ama. Bunu söylemem ama hiç. Gerçekten acayip sinirliyim. Var ya ha. Vur oğlum vur. Aferin. Bak iskelet spawner bak. İskelet spawner. Ha. Kendi iskeletini. Şöyle biraz daha canı azalsa da bir yerinde dursa da şimdi bir yerinde dursa bir canı azalacak var ya. Şurada bir de olsa ama var ya şimdi. Şimdiye kadar öldü. Allah belanı vermesin, hemen öldürüyor. Allah belanı vermesin. Lan dur! Lan dur! Allah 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 patlayacak.
Patlayacak, patlayacak, dur. Şuraya al da. Patlasın. Aha. Allah belanı vermesin, patla. La oğlum alma şunları. Sana küfür etmek istiyorum Berkay. Sana küfür etmek istiyorum. Ver lan şu totemi.
Ne?
Sana bu ki zaten. Lan sen. Bak. Allah senin belanı vermesin geri zekalı. Sen tam bir yok arkadaş diyemiyorum arkadaş. Video çekiyorum arkadaşlar, bir saniye. Bu yaratıcı moddaymış arkadaşlar. Bu gerizekalı yaratıcı moddaymış.
Ya ben!
Ver lan totemi. İyi. Sana ceza vereceğim.
Vereceğim tamam vereceğim. Tamam.
Veremezsin ki onu zaten.
Bak veriyorum. Tamam bekle.
Çık bir çık.
Al.
Um oğlum, um oğlum, um oğlum ha?
Aha.
Sana ceza Berkay.
Ya hayır.
Ya ceza diyeceğim de. Ceza olmadı şimdi. Aa ne oldu? Kafayı sıyırdın lan.
Tamam vereceğim tamam.
Lan arkadaş kafayı sıyırdım bak. Bunun yüzünden kafayı sıyırdım bak. Kır şunları ya, kır şunları. Ver şunları bak. Hı. Asla YouTuber'lar gibi bağırmama. Hani Samet Karataş. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Olacak mı şimdi? Dur, sallanma ekran. Sallanma ekran. Allah belanı vermesin. Aha böyle yapacağım, dur. Hatta şunun önüne geçeyim. Oldu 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 oldu. Ne patlatıyorsun geri zekalı? Ankara. Bir şey diyeceğim ama diyemiyorum. Video bak.
Tam benim doğduğum yere denk geldi ha. Açlı daha kolay oluyor bak. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Kendi iskeletlerini öldürsene. Ha? Bak. Kafanı koparırım bak. Aa! Allah! Allah! Adam beni yok etti. Yeter. Ne misin Berkay? Kaç oğlum, kaç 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 Berkay. Anca öyle bağırırsın.
Aa,
Bundan bir şey oluyor. Şöyle basılı tutuyorum böyle de yok. Ne alacak ki bundan zaten? Bu çöp işte. Neyse çöp demeyelim de başka bir işlere de yarar. Belki bilmediğimiz şeylere yarar.
ya.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum?
Çıkacağım.
Çıkmayacağız oğlum. Ceza yapacağız. Ondan sonra çıkacağız. Bu video bitmeden olmaz. Oo, Dilber gibi gidiyor maşallah. Gel gel. Gel oğlum gel. Bu sefer bağırmayacağım bak. Bak nasıl atıyor bak.
Oha.
Vur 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 vur. Ne yapıyorsun ya? Oğlum her tarafta berrak var. Anlamıyorum ki.
Evet, bunu öldüreceğiz. Allah'ın izniyle bunu da öldüreceğiz. Hadi. Bitirelim ben seninle. Lan! Pompayı fırlattı bak. Hadi abi, bu da ölecek. Bu da ölecek. Aa!
Oğlum ya.
Aa! Öküz gibi bağırdım şu an. Öküz gibi bağırdım az önce. Oğlum bak gerçekten sinirim bozuldu. Gülüyorum. Ama yalancı gülüş. Ama yalancı gülüş. Allah belanı vermesin. Işınlanıyor bak bu gerizekalı. Aa, patlayacak, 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 patlayacak. Aa! Oh my god.
Oh my god.
Oh, ne uydurdu lan. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Woohoo.
Görüşürüz. Şu zırhın haline bir bak ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.